Ha.
İçinden düştü komutanım.
Yurt dışına görev için gitmiştim. Orada tanışmıştık.
Güzel fotoğrafmış. Ama mutlu son değil herhalde.
Sadece arkadaştık. Güzel günlerdi. Ama uzun zamandır görüşmedik. Şimdi çok uzaklarda. Yukarıda.
Başınız sağ olsun komutanım.
Yok öyle değil oğlum. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çalışıyor kendisi. <laughs>
Ciddi misiniz?
Hı hı. Hatta görev komutanı. Sosyal medyadan da takip edebilirsin. Böyle ara ara İstanbul'dan da fotoğraflar paylaşır hatta.
Ben de hani siz yukarıda deyince şey sandım komutanım.
Güzel günlerdi.
Kurs için gittiğinizde mi tanışmıştınız?
Evet. Öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi ne biliyor musun Gökhan? İster duvar ustası ol, duvara çivi çak, istersen astronot ol, uzayda dolaş. İnsan kendi işini kendi becerebilmeli.